Oha, dediğim gibi bir kombin olmadı yani. Zaten herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte bir akşam rutinimi çekiyorum ve hava o kadar güzel ki hemen göstereceğim size. Aşırı iyi değil mi? Çok çok iyi ya. Şu an 05'te kamera. Ve çok iyi değil mi? Bence çok tatlı. Bakın. Bu arada sesimden anladığınız üzere biraz gripim arkadaşlar. Ve size hemen bir şey anlatmak istiyorum. Bu videoyu siz büyük ihtimalle bu tatilde izliyorsunuzdur ama şu an tatilde, hatta daha sınavlar bile bitmedi yani. 4 gün falan var sınavların bitmesine. Öyle ama size tatilde atarım büyük ihtimalle bu videoyu. Siz tatilde şeysiz videosu bırakmak istemiyorum. Çünkü ben köyde olacağım arkadaşlar. Ben normalde İzmir'e gidiyordum. Belki söylemişimdir, benim B12 eksikliğim. Normalde İzmir'e gidecektim. Sonra annem dedi ki hani hep birlikte köyde olalım dedi. Köyde bayram yapacağız. Köye gidiyoruz. Köy çok sıkıcı. Anneanne seni çok seviyorum ama köy sıkıcı yani gerçekten. Lütfen bana küsmeyin, tamam mı? Neyse arkadaşlar, anımı anlatıyorum artık.
Şimdi biz sınavlara giriyoruz. Orada işte saati ve telefonları öğretmen masasına bırakmamız gerekiyor. Ben de böyle hocaya gösterdim, dedim ki şarj yok dedim. Yine de bırakayım dedim. Çünkü bırakmazsak suç. Sonra dedi ki bırak, ben de böyle aldım koydum arkadaşlar ama telefonum burada duruyor. Saatimi tam hocanın masasının önüne koydum. Çünkü tekrar hani geldim. O yüzden başka bir yere koydum masanın. Sonra sınavdan çıktım. Sınav çok iyi geçmiş. Ben böyle hani arkadaşlarıma hemen şey yapmaya gidiyorum. Sınav çok iyi geçti. Nasıl geçti diye konuşmaya gidiyorum. Sonra telefon aldım. Sınıftan çıktım. 11'lerin katındaydım işte. Sonra kendi katıma indim. Sınav bittiği için. Saatim yok. Ama ben bunu fark etmiyorum arkadaşlar. Sonra bir kız getirdi. Dedi saatini sınıfta unutmuşsun dedi. Ben <laughs> arkadaşlar öyle işte.
Sonra kız saatimi getirdi. Ve eğer bu saat kaybolsaydı annem beni döverdi. Ben de akşam anneme anlattım bunu. Bir şey demedi. Dedi ki tam senlik bir hareket dedi. Ben dedim teşekkür ederim hayatım. İpek kirpiklerim hala dökülmemesi şaka gibi olmalı bakın. İlk günkü gibi. Ay belim kırılacak. Neyse şimdi dişimi fırçalamak istiyorum. Çünkü yemek yedim ve dişimi fırçalayacağım. Ve arkadaşlar birazdan da size makyaj yapmak istiyorum. Çünkü bugün babam beni boş bıraktı. Dedi ki hafta sonu birlikte ders çalışırız dedi. Bugün boşsun dedi. O yüzden bugün ders çalışmayacağım. Film izleyeceğim. Bütün gün eğleneceğim. O yüzden dedim ki hemen size vlog çekmeliyim. Şimdi dişimi fırçalıyoruz. Salon ne kadar karanlık ve ışığı yetmiyor buranın. O yüzden bunu açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dişimi fırçaladım. Ve şöyle bir şeye karar verdim. Gidip yeni bir makyaj yapacağım. Çünkü Bu okuldaki makyajım ve artık cildim kustu yani makyajımı, bakın. Böyle. O yüzden gidip hemen şimdi yeni makyaj yapacağım. Çünkü modum böyle yerime gelsin istiyorum. Bugünü böyle güzel değerlendireceğim. Bugün bitmek üzere ama neyse. Bu arada spora yönelim durdurdum. Çünkü Ramazan ve spora gidemiyorum hiçbir şekilde. Hem zaten sınav haftam yani. Öyle. İşte Mart boyunca donuk olacak. Nisan'da geri açılacak. Nisan'da yine spor vlogları devam edecek. Ama kilo alamıyorum şu an. Tek sorunum kilo yani. 5 gündür hastayım ben. Ve hiçbir şekilde arkadaşlar iyileşemiyorum. Normalde hani okul zamanı olsa normal. Tamam. İçeceğim. Okul zamanı olsa normalde asla okula gitmem. Ama sınav haftam ve telafi sınavlarına girmek istemiyorum. Hemen bitsin istiyorum. O yüzden okula gidiyorum ve burada sinek mi var? Bakın görüyor musunuz? Şimdi böyle allık falan sürdüm. Allık makyajın her şeyi ya. Ama lip kombom çantamda olduğu için gidip çantamdan, okul çantamdan alacağım ve okuldaki öğretmenler inşallah bu videoyu izlemez çünkü bizim okuldaki herkes benim YouTube hesabımı biliyor. Başta çok dalga geçtiler bu arada. Size yemin ederim yani. Böyle insanlar eline kamera alıp benim böyle taklidimi falan yaptı ama kimse umursamadım ve devam ettim. Aslında bir zaman umursadım. Yaklaşık 2 hafta falan YouTube kanalımı kapatmıştım bir ara. Ama sonra dedim ki siz kimsiniz yani? Niye sizi umursayayım ki yani? Öyle sonra çok iyi geri dönüşler aldım yani benden küçük çocuklardan ya da yaşıtım insanlardan ya da üst sınıflardan ya da öğretmenlerimden. Öğretmenler mesela hepsi biliyor neredeyse. Aynen ve o kadar tatlılar ki. Evet, şimdi asıl konumuz şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hangi videom? Ders çalışma vlogumda demiştim ki işte şey alacağız demiştim, makyaj masası. Annem dedi ki hani o parayı ona vereceğine git dedi hani para biriktir sana güzel bir telefon alalım dedi ve telefon alıyoruz. Ama şey nedir onun adı? Okul sonunda ya da bu sınavlarda emin değilim ama kesin yani bu arada. Gerçekten kesin. Evet, okuldaki öğretmenler bu videoyu izlemesin. Gerçekten ciddiyim. Ve yine burnum tıkandı. Şaka mı? Neyse ki burun spreyim var. Yağmur yağdı. <coughs> Gezime kaçtım. Neyse arkadaşlar, şimdi üstümü altımı değiştireceğim. Hiç şu an beklediğim gibi bir kombin olmadı bu arada. Üstüm böyle. Altımda da böyle bir şey var ama bu sanki olmadı. Bilmiyorum. Hiç emin değilim. Bakın. Bakın. Böyle oldu. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok. Devam.
Şimdi arkadaşlar böyle bu aynadan da göstereyim kombinimi. Ya böyle ama bilemedim yani. Zaten evdeyim neyse. Şimdi size odamı göstereceğim. Hazır mıyız? Burada böyle bunu Alaçatı konuşamıyorum ya. Alaçatı'dan almıştık. Böyle bir anı şeysi. Neyse. <laughs> Neyse çok dağınık değil. Halledeceğiz. Toplayacağım. Arkadaşlar kamera açısını bir tık yanlış kurmuşum. Yani biraz daha şu tarafa almışım. Kitaplığı çekmemişim. Neyse sıkıntı yok bence. Masamı topladım, kirlilerimi ayırdım. İşte kombin seçerken temiz olan kıyafetlerimi tekrar dolabıma yerleştirdim. Masamda bir şey kalmadı yani. Şimdi yatağım ve yatağımın yanındaki komodini temizleyeceğiz sizinle birlikte. Şimdi açıyorum ve nerede kaldığımı hatırlamam lazım. Aa, gerçi hatırlamama gerek yok. Oha, şu an ne kadar güzel çıkıyor. Kapak fotoğrafı çekecektim, vazgeçtim. Duvar kağıdım pembe olduğu için çok tatlı görünüyor. Saçımla oynamaktan vazgeçemiyorum şu anda. Evet. Ben ve bizim zil çaldı? Ha, okey. Tamam, şimdi filme başlıyorum. Bu arada filmde şu an o kadar ters köşe oldum ki hiç beklemediğim kişiler çıktı, katiller. Ne alaka? Bu arada arkadaşlar birkaç ay sonra motor ehliyeti alacağım Mayıs ayında. Ve ailemi motora ikna etmeye çalışıyorum ben yıllardır. Ama bir şekilde ikna olmuyorlar yani. Bir alırız diyorlar, bir diyorlar çok tehlikeli. Yok diyorlar hani şu küçük arabalar var ya 16 yaşında falan kullanabiliyorsunuz. Onlardan alın diyorlar. Diyorum ben onu istemiyorum, ben motor istiyorum. Şimdi size istediğim motor göstereceğim. Motor bu ve bence o kadar tatlı ki yani. Ve benim ehliyetim de olacak yaklaşık 2 ay sonra, 2 ay kaldı yani doğum günüme. 2 ay sonra ehliyetim de olacak ve ben motor istiyorum. Düşünsenize ben okula bununla gidiyorsunuz. Ne bileyim, caddeye kahve içmeye bununla gidiyorsunuz. Çok tatlı bir şey ve ben büyük ihtimalle bunu aldırayım. Zaten 50 cc falan olması lazım. Bunun 125'likleri de var ama 50 cc bana yeter bence. Ama 125 de olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar ama çok tatlı gerçekten. Pembe istiyorum. Bakın mesela bir tane kadın pembe motor yazınca çıktı. Abi çok tatlı. Şaka gibi. Bak Beren. O kadar tatlı ki. Ve bence ben motor kullanabilirim diye düşünüyorum. Bence kullanırım. Arkadaşlar annemle şimdi kavga ettim. Neden diye sorarsanız ben şimdi konser bileti bakıyordum kendime. Arkadaşlarımla gitmek için falan. Hatta söyleyeyim, Ati'nin konser biletine bakıyordum. Geçen konserine gidememiştim. Ben dedim ki bu konserine gideyim. Hatta bunun için annemle anlaşmıştık. Ama annem diyor ki gidemezsin. Böyle yerler senin için uygun değil. Anne lütfen beni konsere gönder. Sonra ben dedim ki bari dedim Ereğli'nin konserine gideyim. Çünkü Ereğli ve Ati'yi yani seviyorum bayağı. Efendim? Tamam. Neyse sonra babam dedi ki bari dedi kız dedi ben de gönder dedi anneme. Annem ona okeyledi. Yani galiba tek başıma olmamı istemiyor. Ama zaten yani arkadaşlarımla gideceğim. Tek başıma da değilim de. Neyse arkadaşlar ama pazar olduğu için yine buna izin alamadım. Uf, kafayı yiyeceğim gerçekten. Şu an başka biletlere bakıyorum. Annem diyor ki şu an sırf konsere gitmek için bilet bakıyorsun. Şu an annemin size bir tık dedikodusunu yapmış bulunmaktayım ama yapacak bir şey yok. Keşke Çakal'ın konseri olsa ya ama Çakal şu an konser yapmıyor. Arkadaşlar başka bir şey dilesem olacak mı size yemin ederim bakın. Dedim keşke dedim Çakal'ın konser bileti olsa. Çakal'ın konseri olsa dedim. Ve Büyükçekmece'de Çakal'ın konseri var ama kapalı alan ve Mayıs'ta yani hava sıcak olacak. O yüzden çekerim bilmiyorum. Hatta 31 Mayıs yani. Saat 9'da başlıyor konser. Bayağı iyi. Acaba burası neresi? Buraya bakmak istiyorum. Çakal'ın konserine gideceğim. Şimdi annemi ikna edeceğim. Anne. 31 Mayıs'ta Çakal'ın açık hava konseri var. Ona gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Bilet alabilir miyim?
Ne kadarmış?
500 TL.
Nerede?
Nerede?
Büyükçekmece'de.
Oraya gidemezsin.
Neden?
Edirne anneciğim orası.
Neresi?
Edirne orası.
İstanbul'un ta en sonu.
İstanbul'un öbür tarafı. Beylikdüzü'nden de öte.
Uzak mı?
Çok uzak.
Anne sen beni dönüşte alırsın ha. Anne ben Çakal'a gitmek istiyorum ya.
Tamam Volkan abimde kalalım.
Annem Volkan abine de çok uzak orası.
Şaka yapıyorsun. Nerede bu?
Silivri'nin olduğu tarafta.
Kafam şimdi duvarlara vuracağım. Arkadaşlar şu an size bomba bir şey söylüyorum. Ay. Arkadaşlar. Ben az önce neyi başardım tahmin edin. Çakal'ın konserine gidiyorum arkadaşlar. Hem de en önden izlemeye. Harika bir şey olacak. Konser Büyükçekmece'de galiba. Ama şu an kesin değil. Aslında kesin. Bilmiyorum, emin değilim. Babam dedi ki bilet al dedim. Şimdi birazdan bilet alacağım. Şimdi şöyle arkadaşlar. A'dan izleyeceğim ben. Yani şöyle. Nasıl anlatayım? Şimdi arkadaşlar burası sahne, tamam mı? VIP işte. Sonra bu diğer şeyler geliyor. Sahnenin en önü VIP. VIP'nin bir arkasındayız biz. Yani A blokta olacağız. VIP'de böyle ünlü kişiler falan oluyor diye biliyorum. Ben bir yapma onu. İşte arkadaşlar A bloktan bir bilet alana bir bilet bedava. O yüzden öyle yapacağız. Yani 1250 TL. Aynen. Ya da en arkadan 500-500 iki tane bilet almamız gerekecekti. O saçma olurdu. O yüzden biz gideceğiz şimdi en önden bilet alacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım yani şu an. Sizinle birlikte bilet alalım. Şu an koltuk biletlerimizi alıyorum. Şu an alıyorum. A bloğu aldım. Bileti aldım. Baba Çakal konserine gidiyorum. Beren.
Hı.
Çakal konserine gidiyorum. Ya.
Yemin et, hiç bilmiyordum.
Çok heyecanlıyım şu an. Ve bir şey diyeyim mi? Bütün ön sıralar dolmuş arkadaşlar. Bakın. Bakın. Gözünüze sokacağım. Neyse. Çakal'ın Şimdi arkadaşlarımla konuştum. Benim işte bir tane arkadaşım var. Büyükçekmece'ye yakın oturuyor. Dedim hani babam yerine sen gel. Bir tık babamı sattım. Bir tık. Öyle konser çıkışı alır babam beni. Konser onlarla giderim. Hemen yanımızdaki sıraya da diğer arkadaşlarım alır. Çok eğlenceli bir konser olur. Çok heyecanlıyım. Hem Çakal konser hem en sevdiğim arkadaşlarım olacak. Çok eğleneceğim ve dünyanın en iyi vlogunu falan çekeceğim yani. Şimdi makyajımı çıkarmaya gidiyorum. Sivilcelerimle bir tık oynadım. O yüzden yüzüm çok hassas olduğu için hemen kızardı. Makyajımı çıkarıp geliyorum. Buna hazır mısınız bilmiyorum makyaj sayeme. Neyse benim her halimi gördün zaten. Şimdi makyajımı çıkarıp geliyorum. Tada! Makyaj sayem de böyle arkadaşlar. Çok bir şey değişmedi. Evet ama bence çok şey değişti. Şimdi bir tık acıktım. O yüzden mutfağa geldim. Ama ne yiyeceğim bilmiyorum. Hiç fikrim de yok.
Birazcık daha süzme yoğurt ekleyeceğim. Ve çatalla alacağım. Çünkü neden olmasın. Bu arada babam hala konser, onunla birlikte gideceğim sanıyor. Ama onu da bir şekilde söylerim herhalde. Ama onu kırmak da istemiyorum. Babam sırf hani yalnız olmayayım diye onunla gitmemi istiyor ama yalnız olmayacağım. Ya zaten en yakın best friendlerim olacak. Annem arkadaşlarıyla kahve içmeye çıktı ve bizi sattı.
Bizi sattı. Bu.
Gerçekten bizi sattı bu arada annem.
Orada aynı anda söyledim.
Ve size yemin ederim arkadaşlar, bugün benim canım dışarıya çıkmayı o kadar istiyordu ki. Ve annem beni sattı ve anneme küseceğim.
Benim de. Ben hatta babamın telefonu anne bizi niye sattın diye arayacaktım. Abartmıyorum bu arada.
<laughs> Sen manyak mısın?
Manyağım.
Şu an saat 12 ve annem gelmedi hala. Ve benim çok uykum geldi arkadaşlar ve uyumak istiyorum ben şu an. Ben senin uyku durumun nasıl? Neredesin?
%82 falan.
Uyuyalım mı? Bence uyuyalım. Benim çok uykum geldi. Ve bu kirpimi çok beğendim şu an. Uyuyalım mı?
Hayır, ben içeride yapacağım.
Neden?
Ama içeride hem karanlık
Evet. Evet, bu yatak artık annemle babamın. Biz yatak odasında yatacağız bugün.
Evet, yamuk yamuk yapacaklar. Yamuk.
Şarj aletimi alayım bir dakika. Bir şey diyeyim mi? Çok eğleniriz ve kesin uyumayacağız bu arada.
Evet.
Evet, çünkü biz
Baba bugün
öyleyiz arkadaşlar. Kardeşimle hiçbir zaman uyuyamıyoruz birlikte yattığımız zaman. Bu odanın en sevdiğim yeri burası. Çünkü makyaj aynası, makyaj masası var ama üstü şu an kirli yani. Burada her şey var. Babamın gecelikleri var. Sonra seyahat yastığı var. Her şey var yani. Kirli deyip göstermem peki. Kardeşim de burada. Burada böyle bir ayna var. Ve çok iyi. Sa da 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 da. Da. Annem bize gelirken waffle yaptıracak. Ama benim şu an çok uykum geldi. Tipimden de anlıyorsunuzdur. Neyse, bize waffle yaptıracağı için şu an hiç uyumak istemiyorum arkadaşlar. Ve tipimin düzelmesi için saçımı tarıyorum. Tamam, bir tık daha güzel oldu. Efendim?
bizim yerimizi kaptı.
Ne?
Niko bizim yerimizi kaptı.
Miko?
Sen bizim yerimizi kaptın mı? Sana inanamıyorum Miko. Gerçekten sana şu anda inanamıyorum Miko. Ortamıza yatabilirsin. İzin verdim. Arkadaşlar şu an hiç yani waffle'ı bekleyemeyeceğim. O kadar uykum var. Waffle benim en sevdiğim tatlı bu arada. Size yemin ediyorum bakın. En sevdiğim tatlı waffle benim. Waffle'ı asla hayır demem ama şu an hayır diyorum çünkü.
Götürdüm. Evde dedim çok sıkılıyorum dedim. Hayır dedi, ben arkadaşlarımla buluşacağım dedi. Yani beni sattı arkadaşlar. Şu an size anneme şikayet ediyorum. Neyse. Şu an annemi size şikayet ediyorum pardon. Ve bu telafisi olarak beni dürüm yemeye götürüyor. Gerçekten müthiş bir anne. Ama onu çok seviyorum. Ama yani tatlı yemenin telafisini de dürüm yiyerek ödeyemeyiz değil mi anneciğim?
Saçma mı?
Hayır, sen bu tarafa geç.
Waffle gelince beni uyandırın o zaman.
Ben de uyuyacağım o zaman.
Tamam, annemizi uyandırın waffle gelince bence.
Baba.
Miko şu an çok korkunç bakıyor.
Baba. Waffle gelince bizi uyandırır mısın? Yani yarım saate.
Annem tatlı getirecek gelirken.
Abla şey, alarm kur yarım saat sonra.
Bizi uyandır. Hayır Beren kuramam. Ay.
Babam sen.
<laughs>
Ne? Ne oldu?
Ödümü kopardın.
Sabah yersiniz babacığım. Niye uyanacaksınız gece gece?
Hayır baba ya, şey olacak.
Bu niye hep beni korkutuyorsun?
Korkutmuyorum seni.
Ben tatlı yemek istiyorum.
Ben alarm kuralım diyorum sana.
Ama benim uykum var ya.
O zaman yat zıbar. Biz Miko'yla anlaşırız, sabahlarız.
Ya hayır, ben uyumak istemiyorum.
O zaman yat dinlen.
Arkadaşlar ben tatlıyı beklememe kararı aldım. Neden diye sorarsanız. Çok uykum var ve uykum olduğu için de tatlı yemeyeceğim. Ve en sevdiğim tatlıyı yemeyeceğim. Ya yapma. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum ama eğer tatlı yemek için kalkarsam videoyu devam ettireceğim. O yüzden sonuna kadar izleyin videomu. Ama büyük ihtimalle kalkmam. <laughs> Ama inşallah kalkarım. Çok tatlı yemek istiyorum. Böyle.
Çok korkunç oldu.
Arkadaşlar videom kapanışını yapmayı unutmuşum. Yani unutmadım aslında. Durdura basmışım yanlışlıkla. Sonra açmayı unutmuşum. O yüzden videom kapanışını yapamadım. Ve tatlıyı beklememe kararı aldım işte dediğim gibi. O yüzden videoyu şimdi kapatıyorum ama tatlı gelirse yiyeceğim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.